Sözlü kültürdeki insanların belleği masallarda gizlidir. Sezgin Kaplan 40 sene önce babaannesi Hanife'den dinlediği masalı şimdi burada sizlerle paylaşacak. 40 sene önceki dil bu sahnede çözülecek ve can bulacak. Edirne'den gelen Sezgin Kaplan'ı Romanes masalını anlatmak üzere sahneye davet ediyorum.
Merhabalar. Sesim geliyor mu, yankı mı yapıyor bilmiyorum da. Öncelikle herkesi sevgi, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Anlatacağım hikayenin acı bir hikaye aslında bu. Ve yıllar önce sunucu kardeşimizin de söylediği gibi dinlemiş olduğum bir masal. Bunu tamam anlamıyla burada anlatmaya çalıştığımız zaman 2 saate yaklaşan bir masal aslında. Masalın her bölümünde bir ağıtın yakıldığı ve uzun süren bir masal. Tabii ki ilk defa topluluk karşısında bir masal anlatacağız. Özellikle Romanes masal, sizlerin roman diye bildiği, bu zamana kadar kendilerine has bir dilinin olduğunu birçoğunuzun sonradan öğrendiği bir dil bu. Mutluyum aslında ilk defa kendi dilimizde, kendi ana dilimde sizlere babaannemden duyduğum masalı burada anlatacağım ve onu da buradan sevgi, saygı, rahmetle anıyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Evet, masalımıza geçiyoruz. But but breşa palal, tirin prala isine. Kadına prala, şukar tay sasti purt keranas. Yek gez, yek veziri şundasten. Bakardas, çandemlen paşalmande, mere gaveste yek purt mekere. Soske canena. Kana bir şimateden, lesko gav ando panende, açola egavutne ando forun açtı cana. O veziri çandasnen paşal peste, bakardas nenge. Megaveste yek purt kakeren. Kadiya purt, duy breşende andre kakeren. Kerdanız, kerdanız. Naşti kerdanız, kaçınav tumen. Tay tumare çave, romen kabukaro. E prala, dikle pumare yakenge. Duy biraş dersamenge. Kerasa kadiya buti. Kerasa. Pende vezreske, amen kadiya buti kerasa. Tu amenge, E gavestar andral, kere kades, amen amare čhavren, amare romnen, kada gaveste kantlenas, i phurt tuke ka keras. Avile trin phrala, bešle ande gaveste. I phurt kerna, šukar džala. E phurtako em papalo phral avilas, o phuro les kerda. E Pavlosta i romni kamni sine, jekh čhavo bijandas i romni. Odona but saste, e čhavo avilas, i phurt kave, ando nešes andre. U biti šukar džala. Trin čhun ačhilas. I buti akana ka den e berzileske i phurt, odona da but loves ka len. I phurt sar kerna, em papalo phuro perla. Dikhena, kate, soske perla kadija phurt? Ahaljona, našti ahaljona. Džele pumare kherende. Odija rat pašle, o ges phudardas, džele pumare butanje. Dikhle, e phurtako phuro perlas. O baro vajez dikhela, dikhela. O Pavlos dikhela, dikhela. Soske perla kadija phurt? Našti ahaljona. Jekh rati o baro phral po suneste parno čeronge jekh phuro papus dikhela. Phuro rom. Vakerela leske: Kadija phurt tumendar jekh kurbani mangela. Kadija kurbani te dena, kadija phurt i te džej. Našti dena, o veziri tumen ka čhinen. Ges phudardas, pumare butenge džele. Jekh te dikhen, e phurtako phuro gene perdas. Devla, so ka keras, soske perla kadija phurt? Kerde oda ges e phurtako phuro, džele pumare kherenge. O baro phral suna dikhlas. O parno čerongo, o papus, o phuro rom, avilas e suneste. Tuke phena phendas: Kadija phurt jekh kurbani mangela. Kadija kurbani tumare romnendar ka avel.
Tumare boda tumare şerende ton, o veziri tumen kamudaren. Baro pral tarşasa uştenas elendratar. Izdrayla. İromni pendas morom suavelas tuke. Soskada. Nişton avilas paşotu, paşotu. O gez putardas, cele pomare butenge dikle e puta kopuru pelas. O varo pral pendas pe pralenge. Pralen aydanate me duygesa avilas yek suna dikava. E suneste yek puror papus avela pororo çabango papus avala penlamange hadiya purt amendar yek kurbani mangela. Amen hadiya kurbani naşti desa kameraz hesabımız. Esu kakeras kadas kadiya kurbani. Tinide o veziri kaçinel, amen kaçinel, eromnen kaçinel, eçaven kaçinel. Penna Niko peromna ke nişto na kapenel. Khan sovel. Sovel khana rate avala cena pumara kerenge paşana kadiya sonete so penna canana. Niko peromna ke na kapenel kadiya so. Yavine amenge kon habe kantane o diya romni kurbani kadar. Gesavala cena pumare butenge. İkena e purta kopuro pelas. O Pavlos o yulo duk andar pestar vakerla. Ah devlam minomni tavla suka keras. Devlam minomni tinavel lasi khurdo çabo ande çuşate. Tinavel devlam oda o diya. E xavoske vakit avala dural yek romna avala. O Pavlos dikela devlam minomni tinavel. Devlam minomni tinavel. Penla iromni avela yek dikela itraş eşeres tavlas. Leski romni avela. Soka kere rovela. Devlam, devlam baro devlam. Putar yek bari balval devlam. Meperel eşeresler isiniya ehabe teperel devlam. Kurdosida devlam. Tinavel devlam. Yek barvel pudola. Eşeresler opral ehabe peren. E Pavlos kinomni vakerla.
Devlam, e Roma kaçon mukale, e fuyatar lela e habe, çidala, te intanel lenge habe. Dikelo Pavlos iromni ava, devlam, devlam, but baro devlam. Odia esapestar but traşala devlam. İkal angallate yek barosap, metraşal papale meca. Yek barosap iklola angallate. Penlalake papaleca. İromni dikela. Mukman, amare Roma, ote ipurt gelna. Kaço mukale melenge, habe kantana. Kamuka ve habe, kacamange popala. Osa pendas, tuke penava, muk, ca tehurdeske paşal. Kaca şukarsa, barosa, mukman. E habete mukal kaca. Osa, angalatar iklola, ironi, Celalende Paşa, mukele habe. Yek dikela Pavlos, utrovala. Pendas deski, sos kervesa Pavlos. O Pavlos pendas, mi angurisni peradom. Ah, ti angurisni peradom trovesa, tu san demlo? Kate peradan ti angurisni? Andi hanik peradom. Ah, pandeman, muk andi hanik, metalaf ti angurisni. Tu maro. Pandenala, edumasta, mukel andi hanik. O Pavlos na açola. Utrovala. İromni andi hanik rodela. Pavlo ate angurisni nay. Dikela Pavlos rovala, eka. Erkenge pana uprala te pena. Sos kerevesa, muk, nive angurisni lesa tuke. Pavlos rovala. İromni penla, kadiya butete yek buti isi. O Pavlos vakerla peromake. Miromni, meri şukar romni. O bati sar e bala sar e yaka kale romni. Adiya furt mangelas, ye kurbani, dilamos tut ate kurbani. İromni dikela, mulumestar traşala, Pavlo. Tuman mudar. Tay papaleysi amenge kurdu. Kadiya kurt mangela kurbani, meda tava kurbani. Esavremes, meripanstar telav tümen. Keren man kurbani. O Pavlos yek baru barlela, mukelande hanik, perla opral kereste, iromni ote merela, oprallate çik, İ purt astarla, i purt dena o veziri kerna, but breşa nakela andral, i purt avela sasti, şukar purt kerna, tay e purtatar opre kana hurde çaveski yek romni te naken, e purtake prendar tut dela. Masal da burada bitiyor.